Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, Rabbimiz Azze ve Celle cumamızı hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Allah Azze ve Celle son iki üç yıldır bizleri farklı farklı bela ve musibetlere düçar kılıyor. Biz bundan iki sene önce korona belası diye bir bela ile karşılaştık. Şu cennet vatan, şu güzel memleket şu anda korona ile boğuşuyor. Korona daha geçmeden sizler de bu işin farkındasınız. Televizyondan görüyorsunuz. Batıdaki, yani memleketin batısındaki ormanlık alanlar yangına çevrildi. Her yer şu anda yanıyor. Elhamdülillah yangınlar söndürüldü. Yangınlar bitti derken Kastamonu'da, başka memleketlerde, orada burada, Van'da, Başkale'de biz sel felaketine maruz kalan Müslüman kardeşlerimizi görüyoruz. Yani bir yandan korona, bir yandan yangın, bir yandan sel, bir yandan ekonomik bir bunalım içerisindeyiz. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor Kur'an-ı Azimuşşan'da: فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusra. Şuna iman edin, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Rabbim Azze ve Celle bir an önce bizleri inşallah o kolaylığa ulaştırsın. Şu cennet memleketi doğal afetlerden, depremlerden, yangınlardan, sellerden, gözle görülmeyen hücrelerden, mikroplardan, hastalıklardan muhafaza eylesin. Bizleri muhafaza eylesin ve inşallah bizleri ahirette azapların en büyüğü, belaların ve musibetlerin en şiddetlisi olan cehennem azabından muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimuşşan'dan bir ayet-i celile okudum sizlere. O ayet üzerinden birkaç kelime söylemek istiyorum. İlk başta kendi nefsime, sonra da birkaç kelime emanet etmek istiyorum sizin nefislerinize. Okuduğum ayet-i kerimenin mealini biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Paylaşmadan önce ayet ile alakalı birkaç kelime söyleyip sizleri ayete misafir edeceğim inşallah. Hazreti İsa aleyhisselam bir hikayedir. İşte İsrailiyatta geçer. Hazreti İsa aleyhisselam bir gün bir ağacın gölgesine doğru yaklaşırken, aynen şu anda olduğu gibi bir yaz mevsimidir. Gideyim de şu ağacın gölgesinde biraz dinleneyim ümidiyle, niyetiyle ağaca yaklaşıyor. Ağacın altında, çeşmenin başında bir adam oturuyor. Adamın gözleri kör, adamın ayakları sakat, adamın bedeni perişan olmuş durumda. Yani adam yürümek istese yürüyemiyor. Adam görmek istese göremiyor. Ama Hazreti İsa aleyhisselam adamın ağzından şu kelimelere şahit oluyor.
Ya Rabbi sana şükürler olsun ki ya Rabbi bazı zengin kullarına vermediklerini bana verdin ya Rabbi. Sana şükrediyorum, hamd ediyorum ya Rabbi. Bazı zengin kimselere nasip etmediğini bana nasip ettin ya Rabbi. Hazreti İsa aleyhisselam geliyor, bir selam veriyor o gözlerinden ama olan, ayaklarından felçli olan o adama. Merak ediyor Hazreti İsa aleyhisselam, selam kelam bittikten sonra şunu soruyor ona. Biraz önce ben kulak misafiri oldum senin söylediklerine. Sen şunu diyordun. Ya Rabbi sana şükür, şükürler olsun ki hamd ediyorum sana ya Rabbi. Bazı zengin kullarına vermediğini sen bana verdin. Merak ettim, Allah sana verip de zengin kullarına neyi vermemiş? Sana bakıyorum da gözlerin yok, ayakların yok, bedenine bakıyorum. Yani bir yere gitmek istesen yürüyemeyecek durumdasın. Ama sen diyorsun ki ya Rabbi zengin kullarına vermeyip de bana verdiğin bu nimetten dolayı sana binlerce kez şükürler olsun. Nedir o nimet? Elhamdülillah Rabbim bana bir kalp verdi ve benim kalbim zikir ile tatmin oldu. Benim kalbim Allah'ı zikretmekle tatmin oluyor, doygunluğa eriyor, huzur buluyor ve Allah Azze ve Celle bana bir dil nasip etti. Ben bu dil ile Allah Azze ve Celle'ye şükrediyorum, hamd ediyorum. İşte bazı zengin kullarda bunlar yok. Gerçekten de yok kıymetli kardeşlerim. Bazı Müslüman kardeşlerimize bakıyoruz. Allah Azze ve Celle onlara her türlü zenginliği vermiş ama onları kendi ismini zikretmekten men bırakmış, mahrum bırakmış Allah Azze ve Celle. Adam zengindir, adamın her şeyi vardır, adamın bir de bir kalbi vardır, kalbinin içi bomboştur. Allah Azze ve Celle'yi zikredecek bir kalbe sahip değildir. Yani sizin kalbiniz Allah'ı zikretmekle eğer huzur buluyorsa dünyanın en zengini sizsiniz inşallah. Allah Azze ve Celle'nin size vermiş olduğu bu dil Allah'ın nimetlerine karşı Allah'a şükrediyorsa, Allah'ı zikrediyorsa siz dünyanın en zengin insanı, insanısınız. Bundan dolayı da Rabbinize her zaman şükredin. Allah Azze ve Celle bizlere bir kalp vermiş. Kalp ile iman iki büyük nimettir. Bir kalpte iman yoksa o kalp aynen bir hapishane gibidir. Aynen bir zindan misalidir. Düşünün kalbinde iman olmayan insanları. Onların kalpleri ne işe yarar? Ama iman varsa, iman bir kalbe girmişse, imanın girmiş olduğu o kalp ise, o kalpte Allah Azze ve Celle'yi zikrediyorsa, işte o zaman onun önünde hiçbir engel duramaz. O Allah Azze ve Celle'yi zikrediyor diye Allah'ın yanında kıymetli kullardan birisidir. İşte Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle bir ayet-i celilesinde şöyle buyuruyor.
اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَتْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. Onlardan bazıları iman eder ve onların kalpleri vardır. O kalpler, o iman eden kişilerin kalpleri Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ela bi zikrillahi tetmeinnel kulub. Haberiniz olsun ki, iyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olurlar. Yani mideyi düşünün. Mide neyle tatmin olur? Siz mideyi tıka basa doldurursunuz. Mide aç kaldığı zaman ona biraz yemek yüklemesi yaparsınız. O zaman mide memnun olur, mide tatmin olur. Yani beden düşünün, yani mideyi düşünün, susuzdur, su istiyoruz. Su ilave ettiğiniz zaman mide şükreder. Gözü düşünün, karanlıktadır. Bir hemen güneş çıktığı zaman, bir ışık yandığı zaman göz de orada keyif eder, göz de orada huzur bulur. İşte şurada da bir et parçası olan kalp vardır. Bu kalp de ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Kalbiniz Allah'ı zikrediyorsa, elinizde bir tesbih, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dediğiniz zaman siz huzur buluyorsanız demek ki kalbiniz zikre açıktır. Allah Azze ve Celle o kalbe zikri nasip etmiş, zikir ile o kalp huzur buluyordur. İşte ayet-i celile de buna vurgu yapıyor. Ela bi zikrillahi tadmeinnel kulub. Şunu iyice bilin, iyice bilin. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Biz bu çağın Müslümanlarının en büyük böyle bizim mahrum kaldığımız, yani veryansın ettiğimiz, niye bizim atalarımızda, dedelerimizde vardı da bizde yok dediğimiz nimet olan huzur nimetinin he, hepimiz şeyini yapıyoruz. Niye bizde huzur yok? Niye onlarda huzur vardı? Onlarda fazla bir mal, mülk, zenginlik olmamasına rağmen niye onlarda huzur vardı da bu çağın zengin Müslümanlarında niye huzur yok? İşte biz ayetten anlıyoruz. Bir kalpte zikir yoksa, bir Müslümanın hayatında zikirlerin en büyüğü olan namaz yoksa, o Müslüman huzuru bulamaz yeryüzünde. Dünyada huzura hasret kalır o Müslüman. Allah Azze ve Celle huzurun şifresini söylüyor bizlere. Bir doktora gidersiniz, hastasınızdır. Hastalığınızın teşhisini koyar doktor ve sizlere bir ilaç verir. İlacı kullanırsanız o hastalıktan kurtulur, bedeniniz rahata erer. İlacı kullanmazsanız da ölüme kadar o hastalık sizleri rahatsız eder. Allah Azze ve Celle de hakimlerin en büyük hekimidir. En büyük hekim, en büyük doktor olan Allah Azze ve Celle huzursuzluğun reçetesini sunuyor bizlere. Eğer sizler şükrederseniz, sizler zikrederseniz kalbiniz zikretmekle tatmin olacaktır aziz Müslümanlar. E bir kalbin içerisinde zikir varsa, Bir kalp Allah'ı zikrediyorsa, bir kalp bir sohbeti dinlediği zaman, bir ayeti işittiği zaman, bir hadis-i şerife şahit olduğu zaman tatmin oluyorsa, o zikir ile tatmin olan kalp vallahi haksızlık yapamaz. İçinde Allah'ın nuru olan, zikir olan kalp gerçek manada zikir ile huzura eriyorsa, o kalp, o kalbin sahibi olan Müslüman bir bankanın kapısında duramaz, faize bulaşamaz. Çünkü Allah'ı zikrediyor. Zikirlerin en büyüğü olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyor. Kur'an'a misafir oluyor. Ve o Müslüman biliyor ki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şunu söylüyor ona: Faiz yapanlar Allah'a ve Resulüne karşı savaş açmışlardır. E kalbi zikir ile tatmin olan bir Müslüman faize bulaşabilir mi? Faize yakınlaşabilir mi? Bir bankanın kapısından geri döner o Müslüman. Oraya giremez. Oraya girse bile orada çalışanlara Allah'ın selamını veremez. Çünkü şunu iyi bilir. Bankanın geliri faiz üzerinden gelir. Bizim Müslüman memleketimizde yüzde doksan dokuzu Müslüman diye nitelendirdiğimiz bu memlekette bankalar her gün memleketin başka bir köşesinde şube üzerine şube açıyor. Bankaları şube açarken, bankalar memur alımı yaparken esnaf kepenk kapatıyor. Peki bu bankalara giden kim? Bankalara parayı yatıran kim? Bankalar kimin sırtından kazanıyor? Kimin sırtından geçiyor, geçiniyor? Demek ki bankaların kapısına uğrayan Müslümanların kalpleri zikir ile tatmin olmamış. Kalbi zikir ile tatmin olan bir Müslüman, bugün benim işim iyi değil, bugün benim arabam benim işimi çok fazla görmüyor. Arabamın modelini yükseltmek için, işimi biraz daha iyi yapabilmek için filan banka, filan banka kampanya başlatmış. Yüzde sıfır nokta beş ile faiz veriyor. Ben de gideyim ondan mahrum kalmayayım, ben de çekeyim deyip de işini daha iyi yapmak için bankanın kapısını çalan Müslüman kim? Vallahi kalbi Allah'ın zikriyle tatmin olan, kalbi Allah'ın zikriyle huzur bulan bir Müslüman bankanın kapısından içeri girip orada bulunanlara selam veremez. Çünkü selam vermenin caiz olmadığının farkındadır. Ama biz bu çağın Müslümanları, ilk başta da bu söylediklerimi kendi nefsime söylüyorum. Maalesef biz şu et parçası olan kalbi Allah'ın zikri ile dolduramadık. Allah'ın zikri ile dolsaydı bu kalp, biz mirası evlatlarımız arasında bölüşeceğimiz zaman kız evlatlarımızı mirastan mahrum bırakamazdık.
Allah'tan korkan bir kalp tilke hududullah, Allah'ın hududuna, Allah'ın hukukuna riayet eder. Bizler maalesef Allah'ın hukukuna, Allah'ın hududuna riayet edemiyoruz. İşte bu kalp gerçek manada tatmin olmadığı için, bu kalp gerçek manada Allah'ın zikriyle huzur bulmadığı için bizler başka başka kapılara müracaat ediyoruz. Haksızlıklara kapımızı açıyoruz. Kız evlatlarımızı mirastan mahrum bırakıyoruz. Bu memlekette zekat müessesesi çalışmadığı için faiz lobisi, bankalar çalışıyor. Zekat müessesesi olsaydı bu memlekette faizciler bu kadar cirit atamazdı bu ülkede. Ama Allah Azze ve Celle bizleri İslam'ın nuruna bir an önce ulaştırsın inşallah. Bu aziz memleketi darlıktan çıkarıp ferahlığa ulaştırsın. Aziz Müslümanlar, Allah Azze ve Celle bizleri cehennem ateşiyle tehdit ediyor. Gerçek manada cehennem ateşini idrak eden, cehennem ateşinin var olduğuna iman eden birisi vallahi zerre kadar haksızlık yapmaz. Üç günden fazla küs durmanın caiz olmadığını bilip Müslüman kardeşinin kapısını çalar. Ama bizler gerçek manada işte ahirete iman etmediğimiz için bugün İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten uzaklaştıkça uzaklaşıyor, uzaklaşıyoruz. Ve şunu iyi bilelim, cehennem diye büyük bir musibeti, büyük bir bela insanları bekliyor, bazı Müslümanları da bekliyor. Sadece o cehennem insanlar, kafirler, münafıklar, zındıklar için yaratılmadı. Müslümanım deyip de Müslümanlığın gerekliliğini yerine getirmeyen şuursuz Müslümanları da bekliyor o cehennem. Ve nasıl ki cennetin dereceleri varsa, peygamberler ayrı bir katta, şehitler ayrı bir katta, sıddıklar ayrı bir katta bulunacaksa, cehennemin de derekeleri vardır. Cehennem de kat kattır. Ben sizlere cehennemin yedi katını, yedi derekesini söyleyip inşallah sohbeti bitireceğim. Bakın, cehennem yedi kattır. Birinci katta günahkar olan Müslümanlar yanacak. Yani birinci katın azabı, ateşi diğer katların azabına göre biraz daha hafiftir. yetmiş kat ikinci derece, iki, ikinci katta olan ateşten biraz daha hafiftir. Günahkar olan Müslümanlar Müslümandır ama günah işlemiştir. Müslüman olan günahkarlar cennetin birinci katında yanacaklar. Cennetin ikinci tebaasında, ikinci katında yanacak olan Hristiyanlardır. Yani Hristiyanlar da cehennemin ikinci katında yanacaklar. Cehennemin üçüncü katında yanacak olanlar Yahudilerdir. Cehennemin dördüncü katında yanacak olanlar şeytanlar ve şeytanın yardımcılarıdır.
Cehennemin beşinci katında yanacak olanlar mürtetler ve namaz kılmayanlardır. Mürtet kimdir? Müslümandır. on yıl, yirmi yıl Müslümandır. Müslüman çocuğudur. Avrupa'ya gitmiştir, Almanya'ya gitmiştir. Bir sevda ile İslam'ı terk etmiş, ya dinsiz olmuş ya da başka bir dine girmiş. Biz ona mürtet diyoruz. Yani dinden dönen diyoruz. Cehennemin beşinci katında Efendimizin hadisi şerifidir. Mürtetler, dinden dönenler ve namaz kılmayanlar yanacaktır. Bakın, dikkatinizi çekmek istiyorum. Cehennemin birinci katında günahkar olan Müslümanlar yanacak ama beşinci katında günahkar olan Müslüman bir de namaz kılmayan günahkar Müslüman yanacak. Günahkar Müslüman ayrı bir şey, namaz kılmayan Müslüman ayrı bir şey. Yani namaz kılmayan Müslüman cehennemin beşinci katında yanacak. Cehennemin altıncı katında putperestler, yani putlara iman edenler, Allah'a şirk koşanlar yanacak. Cehennemin yedinci katında, yani en alt katında, en şiddetli olan katında ise ben Müslümanım deyip de kafir gibi yaşayanlar, yani bir Müslümanın yanına geldiği zaman ben de sizdenim deyip bir Yahudinin, bir Hristiyanın, başka kesimden olan birisinin, gayrimüslim birisinin yanına gittiği zaman da ben Müslüman değilim, ben sizdenim deyip de münafıklık yapanlar yanacak. Yani münafıklar cehennemin en alt katında yanacaklar. Allah Azze ve Celle kalplerimizi zikir ile huzura ulaştırsın. Zikirin en büyüğü olan namaz hayatımıza hakim olsun. Zikrin en büyüğü olan Kur'an'ın emirleri, hükümleri hayatımıza uygulansın inşallah.